Ve bir de sizden bir ricam, beni kıyasladığınız insanlara lütfen dikkat edin. Bu hale bak arkadaşlar. Haaland'da var golümüz var. Haaland geliyor mu abi? Dünyanın o bir geliyor mu abi? yüz otuz üç geldi mi lan? iki bin yedi yüz otuz üçe gelir mi? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sabahki videoyu izleyenler bilir. Dünya birincisi olduk diye video atmıştık. Hileler vardı. Matchday'de beş yüz bin kişi arasında ikiden ikide açtığımız yayında saat on civarında altıncı sıraya geldik. Sonra beşe geldik. İlk dört zaten hileydi. Dünya birinciliğimizi biz orada resmi olarak duyurmuştuk. Ve arkadaşlar toplam elli maç yapmıştık. elli maçta da e, şunu söyleyeyim, elli elli beş maçta üç tane mağlubiyet almıştık. Daha sonrasında yayında devam ediyoruz. Şu an saat kaç? sıfır sıfır bir. Saat on iki. on saattir yayındayız hocam. on saatin sonunda, pardon sekiz saatin sonunda şöyle dediler chat. Abi dediler, ondan hileler varsa senin de hile gibi bileğin var.
Bizim Allah'ımız var.
Kardeş bunu yaparsa Remzi Kamalak yapar dedi. Chat beni gaza getirdi. Ben de dedim ki haklısınız lan. Hile kim oluyor ya? Hileleri de geçmeye gideceğim dedim. Hilelere inatla dedim oynayacağım. Pozisyon ikideyiz.
Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat. Çok sıkıntı çektik. Çok çile çektik.
Hileleri de tokatladığımız, ezdiğimiz bir matchday'deyiz. Puan sistemi bu şekilde. Bu maçta birincilik maçına çıkıyoruz hocam. Matchday birincilik maçına çıkıyoruz. Haberiniz olsun. Dünya birincilik maçına çıkıyoruz. on saatte toplam yetmiş maç yaptık. Sadece dört kere yenildik. Ve beş altı beraberlik diyebilirim. Kalan bütün maçları yendik. Tartışmaya gerek yok. Ve bir de sizden bir ricam, beni kıyasladığınız insanlara lütfen dikkat edin.
Herkes adam olsun.
Bir işi ciddiye aldığımızda neler olabileceğini herkes görüyor ve şu an on saatlik yayında en popüler olduğumuz dönemdeyiz. Yani on saat boyunca hayatımda en çok bu kadar izlenme yakalamışımdır. Hepsine çok teşekkür ediyorum ve destek oluyorlar hediyeleriyle, konuşmalarıyla, chatte herkeste T R spam var. Türk maçlarına giriyoruz. Size canlı yayınlarımıza katılmak isteseniz manyak bir ortam var. Kesinlikle gelin abi, pişman olmazsınız. Güncelleniyor dünya birincilik maçımız. Hileleri tokatladığımız maçımız. Türk biri gelmiş, Türk biri gelmiş. Bu beni bir tık üzdü. Keşke Türk gelmeseydi. Bakalım Türkiye milli takımını almış.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Ezilmedik. Her şeye rağmen yapacağız baba dedik. Belimiz koptu. Gözlerimiz yoruldu. Ama biz istesek başaramayacağımız hiçbir şey yok. Haberiniz olsun. Zaten benim buradaki chatim yarın videoda kendisini belli eder. Baba dünyanın on bir olarak diyorlar adamlar. Devam ediyoruz. Gol yeriz, sıkıntı yok ama benim maçı yenmem lazım. Comeback yapmam lazım. Abi senin... Hadi bakalım. Ayrıyet arkadaşlar hala hileler bizi geçmeye çalışıyor. Öldük bittik diyebiliriz. Ve Türkler de aksine ben destek olurlar diye düşündüm. Daha geçmeye çalışıyorlar. Gasperini bildiğim hoca, açıklarını da biliyorum Gasperini'nin. Kardeşim ama çok güzel oynuyor maşallah.
Dakikalar on üç hocam. Dünya birinciliğine tamamen resmi olarak oturuyoruz. Ama bu maçı kazanmamız lazım. Sabahtan beri görseniz arkadaşlar ne hileler geldi, ne kastıranlar, ne zaman oynayanlar. Ve diyorum ya yetmiş seksen maç. Dile kolay, sadece dört mağlubiyet. bin altı yüz derece adamı üç bir yenmişiz abi. Ya şey ekranı gelecek ya. Ne ekranı bu? İstatistik ekranı gelecek. Bir bakıyorsun bağlansız koptu, kaybettiniz diyor.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Jorginho hocam bıraktı Alphonso Davies'e Del Piero. Del Piero. Hayır. Ya oğlum aldın içeri soktun ya. Tamam iki sıfır olsun. Evet bizim Türkler sever hocam gol sevinci izletmeyi. Onca yabancıyla oynadım şunu görmedim ha. Yapma. Arkadaşlar artık ben bile hani oyunda saçmalamaya başladım. Hareketler yapamamaya başladım. Güzel bir comeback'le mi şey yapacağız, duyuracağız. Bak ben topu atmışım, Owen'ı attığı yere bak. Sıkıntı yok hocam. Dakika otuz bir. İlk yarı bir gol attığımda comeback kesin diyebilirim. Yapma oğlum be. Yapma oğlum hadi. Geldi Rashford hocam. Rashford şöyle Owen'ı gördü. E ben her çalıma girdiğimde faul anasını satayım hakem. Hocam Robson. Ben pardon videodaydım değil mi lan? Maçı sunmuyorum niyeyse. Şu hale bak arkadaşlar. Tamam tamam. İyi, sıkıntı yok hocam. Korner mi out mu? Bir korner tak. Ay çok bak. Beyler bir de bunlarla uğraştık biz yayın boyunca var ya, kanserdik. Hadi lan ilk yarı bir gol. Ah be, offside. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok bizde abi. Bizde bu maç bizde. İlk yarı iki sıfır gerideyiz. Hiç sıkıntı yok. Alırım abi ben bu maçı. Bakalım tamamdır. Manyağa döndük, on saat on buçuk saate giriyoruz. Başaracağız. Saatlerden bir gol attım iki bir. altmış beş attım iki iki. Haaland'ı aldım üç iki. Hadi bakalım yazdım senaryoyu.
Senaryonun birinci ayağı tuttu hocam. No problem. Devam ediyoruz. Flex Ali teşekkürler. Mervem teşekkürler. Zaman oynamadığı sürece sıkıntı yok hocam. Baba Ozan Tufan mı? Oyna abi oyna. Hadi soğutma hadi. Ozan. Ozan. Musiala'ya doğru, tamam dışarıda. Ozan'a Bay B B T Ejder Olcay. Teşekkür ederim. Bu adamların hepsi yayında destek olan adamlar. Yasin Ulubey'i de unutmamak lazım. Müthiş bir destek oldu. Allah razı olsun. Ahmet Dağ unutmamak lazım. Krallar gibi destek oldu. Hay direğine. Geliyorum. Geliyorum. Dünya birinciliği. Comeback'le geliyor. Bekle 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 geliyoruz. Kol. Aldım abi. Haaland'ı aldım abi. Tamam. Geri. Hocam Alphonso Davies. Ama bir şey yapmadım ya. Bir şey yapmadım. Ayrıyeten sadece izlemesi yeterli olan on saattir izleyen bütün takipçilerime çok teşekkür ederim. Yanımda vardınız. İyi ki varsınız. Instagram'dan da paylaştım zaten çoğunu. Allah razı olsun. Şöyle geri aldık. Del Piero. Gerrard. Gerrard hocam aldı. Bıraktı Haaland'a. Haaland kolu gördü. Faul var. Tamam. Bayağı iyiyiz. Bayağı iyiyiz. Sıkıntı yok. Sağlamız hocam. Alacağız. Dakika yetmiş. Haaland'da var golümüz. Var. Comeback'imiz var. Haaland. Abi nasıl kaçtı? Allah çıldıracağım. Hadi abi. Hadi abi. Haaland kaçmaz bunlar yan. Hocam devirin. Gerrard'ı geri çekiyorum. Hayır. Maguire'ı çektim, gördün mü? Artık var ya adamların atacağı yeri ezberledim arkadaşlar. on saat arda arda oynayınca ara vermedim. La yemek yemedim la. Hadi bakayım. Devam. Beckham kol. Beckham gidiyor. Beckham açtı ortayı. Haaland. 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 Dedim sana. Senaryoyu yazar oynarım. Yazar oynarım. Santra var dedim. altmışlarda var dedim. üç Haaland atar dedim. Biz boşuna gelmedik oğlum buralara. dört beş de jilası olabilir arkadaşlar. Girdi girdi. Yes, come on. Devam ediyoruz. iki sıfır olsun, üç sıfır olsun fark etmez. Bu yayında en az on beş tane comeback'imiz oldu hocam.
Bıraktı Beckham. Bırakmadı Musiala. Hocam alırım. Ronaldo'yu hareket ettirmem. Hadi abi geliyor. Geliyor. Şu an chat çıldırdı ya. Dünya no bir diyerek çıldırdı chat. Tamam. Rahatız abi. Hadi. No bir geliyor. No bir geliyor. Hadi bakayım. Luke Shaw. Maguire. Bıraktı hocam Beckham'a. Beckham. Bugün Beckham'ın da bir on yedi on sekiz plase golünü izlemiştir chat arkadaşlar. Burada Sterling. Kol kaçtı. Ozan Tufan yavaştır diye attım önüne. Kafasına geldi. Hocam dakika doksan bir. Çok merak ediyorum. Yeterli puan aldık mı? Çünkü o kadar sınırdaydı ki arkadaşlar puan. O kadar sınırdaydı ki anlatamam. iki bin sekiz yüz almam lazım. iki bin yedi yüzlerde altı yüzlerde alsam sanırım olmuyor. Vur gitsin, geliyor mu abi? Dünya no bir geliyor mu abi? on buçuk saatlik emeğimizin karşılığı geliyor mu abi? Yorulduk, bittik. Artık kolumuz, molumuz, gözümüz kalmadı abi. Bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz. bin beş yüz altmış yedi. Etkinlik puanı iki bin yedi yüz otuz üç. Geldi mi lan? iki bin yedi yüz otuz üçe gelir mi? İşte bu! İşte bu! Hilelere rağmen Remzi Kamalak. Hilelere rağmen. on buçuk saatlik emeğimin karşılığı ulan. on buçuk saatlik emeğimin karşılığı be. Öldüm bittim sabahtan beri ya. Sadece dört kere yenildim lan yetmiş seksen maçta. Arkadaşlar duygularımı asla anlatamam. Yeter ki inanalım, başaramayacağımız gerçekten hiçbir şey yok. Yanımda çok insan vardı. Öyle böyle değil. Şu an bile, şu an yayında arkadaşlar on saat yayındayım. bin kişi falan var. O kadarını söyleyeyim size. Birinci sıradayız. Pozisyon bir baba. Anlatmaya gerek yok. Yayınlar açıklamada var. Nimo T V linkinden girebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.